Silahımı çevirelim. Vay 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 vay. Vay vay vay. Heh.
Nereden vurdun abi ya?
O da benim sihrim. İçeri kaçtı, onu vuramadım Hakan'ı.
<laughs> E o içeri kaçtı abi.
Davası kaçıyor ama var ya. O kaçtığı yerin ismi, senin durduğun yer var ya, vurulduğun yer. Onun yanındaki o, oda, oranın ismi Gramofonlu Efsane Ev.
Ne oranın ismi abi?
İçinde gramofon var.
Gramofon.
Bak dikkat et. Kapıdan girince sağda hemen gramofon var.
Ne yaptın Hakan? Hakan Steam'e gelsene sen de sese. Steam'deyiz biz. Sesli konuşuyoruz.
<coughs>
Steam, Steam.
Ses daveti attım ben ona.
Ses davet atmış sana. Kabul etsene. Sen de yukarıdasın Hakan abi. O nasıl bir mermi? Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Etrafına sıktı lan.
Tam köşedesin ha abi.
Abi. Nereden vurdun abi?
Bak bunun videosunu çektim, izlesen. Ya <laughs> bunu izlemen lazım.
Abi bilmiyorum ya.
O taktiği öğrendim işte.
Olur abi.
Tepedeydim ben. Evet doğru. Zaten videoda görürsün.
Efendim Hakan? Arama kim başlattı davet gönderecek misin abi? Hakan abi.
Tamam göndereyim dur.
Gönderiyor Hakan. Hakan oyun ortak oyun değil mi ya? Niye gelen giden yok?
Biri kurtuldu, önümden geçti gitti ama. Gönderdim.
Göndermiş Hakan. <laughs> Alıyor baba. Hakan abi güzel oynuyor ya.
İşte. Oldu bak. O Albert Schwein var ya, iyi oynayan bir adam.
Evet abi.
O video çekmiş. Kendi kanalında yayınlamış.
Seni mi abi?
Beni beni.
Vay anasını be.
Sen bana nasıl vuruyorsun diyor. Ya dedim bak gör, bak videomu izle bir görürsün sen nasıl vurduğumu. Hile yapıyorsun dedi. Çok suçladı beni hile yapmakla. Sonra videolarımı izledi. Kanalıma abone oldu zaten.
Efendim?
Arkadaş olduk. Abi çok iyi oynuyorsun falan diyorsun. diyorsun. Ya dedim normal oynuyorum.
Tamam. Tamam. Steam'e geldi mi Hakan abi? Hakan.
Yok gelmedi. Sen bir at bilmiyorum. Kurucu sensin ya.
Tamam abi. Oldu mu abi? Hakan abi sesim geliyor mu?
Senin sesin geliyor bana. Hakan.
Hakan. Hakan yemek yiyecekmiş abi. Yemeğe gitmiş.
Ha, tamam.
Biz oynayak abi de. Vedat abi de bize yamuk mu yapıyor ne yapıyor anlamadım. O da oyunda gözüküyor.
Ya bizi oynamak mı istemiyor, istemiyor? Bilmiyorum ya.
İstemiyor herhalde abi, bilmiyorum ki.
Herhalde pek. Niye öyle bir şey yapsın ki?
Oyunda ama abi görüyorum.
Evet. Ses attım. Her şey yaptım gelmiyor. Gelmiyor. Yapacak bir şey yok.
Arasam mı ki acaba tekrar?
Bize zorlayamayız.
Doğru diyorsun abi.
Sevdiğimiz bir abimiz. Saygı duyarız. Canı nasıl istiyorsun oynamaz. Özgür irade.
Normalde bizde oynardı abi. Biz de başka yerlere mi baksak abi ya? Kimse gelmedi.
Elinden vurdum ha seni. O yüzden ölmedin.
Elimden mi?
Evet, elinden vurdum. Baş parmağından.
Allah Allah. Neredesin abi? He gördüm abi seni, tamam.
Yok. Peki. İyi bak şimdi. Bak. Geçmiş olsun. Ha, kurtuldum.
Ölmedim abi.
Kurtuldum vallahi.
Gördüm ya seni abi, o yüzden.
Oo, yanlış yere açtım skobu.
Bende de oluyor. Abi çıkak da başka bir yere mi girek ya?
Yoksa gitmiş, gitmiştim. Tamam. Bak, bak.